Merhaba çocuklar. Kitap okuma zamanı geldi. Biraz kitap okuyalım. Zamanımız güzel dinletiler olsun. Değil mi? Dinlemek de güzel. Masalı dinlemek, onlarla zamanımızı geçirmek güzel olacaktır. Umarım beğeniriz. Beğendiniz mi? Ne dersiniz? Eğer beğenirseniz, beğendiyseniz abone olmayı sakın unutmayın. Beğeni butonuna da basmayı unutmayın. Ha. Ne dersiniz? Başlayalım mı artık? Şöyle bir kitapları karıştıralım, bakalım. Aa, buldum. Bak, bugün Kurşun Asker okuyalım. Elime bu geldi. Bakalım bugün neler neler yaşayacağız. Hangi dünyanın içine gireceğiz ve kim gibi olacağız, değil mi? Kurşun Asker'in hayatının içinde olacağız. Bir zamanlar birbirinden güzel oyuncaklar yapan bir demirci varmış. Elinde kalan kurşunlardan oyuncak askerler yaparmış. Askerlerin omuzlarından tüfekleri varmış. Kırmızı ceket, mavi pantolon ve siyah şapka giyiyorlarmış. Demirci, kurşunu bittiği için son askerin bir bacağını tamamlayamamış. Demirci yaptığı oyuncakları oyuncak dükkanına götürmüş. Kısa bir süre sonra birisi gelmiş. Küçük bir çocuğa doğum günü hediyesi almak istediğini söylemiş ve kurşun askerleri almış. Doğum günü olan küçük çocuk hediyesini açmış. İlk dikkatini çeken tek bacaklı kurşun asker olmuş. Daha sonra onu da diğer oyuncakların yanına koymuş. Bütün oyuncaklar kağıttan yapılmış. Şatonun önünde duruyorlarmış. Oradaki oyuncakların en sevimlisi kağıt balerinmiş. Pembe bir eteği varmış ve şatonun kapısında duruyormuş. Mavi kuşağının üzerinde de büyük bir madalyon varmış. Bir bacağını dans eder gibi yukarıya kaldırdığı için sadece tek bacağı varmış gibi görünüyormuş. Kurşun asker de, "Hı, tam aradığım kız" diye düşünmüş kurşun asker. Çünkü balerinin de kendisi gibi tek bacağı olduğunu sanıyormuş.
Herkes uyuduktan sonra oyuncaklar kendi aralarında oynamaya başlarlarmış. Diğer oyuncaklar dans ederken soytarı takla atıyormuş. Hareket edemeyen oyuncaklar ise kurşun asker ve kağıt balerinmiş. Oldukları yerde durup birbirlerine bakıyorlarmış. Gece yarısı olunca bütün oyuncaklar eski yerlerine dönerlermiş. Soytarı kurşun askere kızarak "Bize bakmayı bırak artık" diye bağırmış. Fakat kurşun asker başka bir yere bakamıyormuş ki. Soytarı "Çok iyi, öyleyse yarına kadar bekleyelim" demiş kızgın kızgın. Ertesi sabah oyuncakların sahibi olan çocuk bir süre kurşun askerlerle oynamış. Ama onu açık duran pencerenin önünde unutmuş. O sırada rüzgardan olsa gerek kurşun asker pencereden aşağıya düşmüş. Çocuk pencereye koşup aşağıya bakmış. Fakat kurşun askeri görememiş. "Lütfen, lütfen sokağa çıkıp oyuncak askerimi aramama izin verin" diye yalvarmış hizmetçiye. Ama dışarıda yağmur yağdığı için izin alamamış tabii ki. Hizmetçi pencereyi kapatmış, küçük çocuk üzgün üzgün dışarıyı seyrediyormuş. Yağmurun altında oynayan çocuklar kurşun askeri bulmuşlar. Kaldırım taşlarının arasına sıkışan tüfeğini çıkarmışlar. Çocuklar birdenbire kahkahalarla, gülüşlerle "Hadi gel bir kayık yapalım" demişler. Yağmur suları nehir gibi akıyormuş. Eski bir gazete kağıdını katlayıp kayık yapmışlar. Kayığın kenarına da kurşun askeri, askeri yerleştirip akıntıya bırakmışlar. Kayık akıntıda ilerlerken kurşun asker ayakta dimdik duruyormuş. Uzun, karanlık bir tünele girmiş. Kurşun asker "Nereye gidiyorum acaba" diye düşünmeye başlamış. Bunlar oyuncaklardan birini marifeti herhalde. Güzel balerin yanımda olsaydı olanları aldırmazdım demiş. Birden büyük bir fare görünmüş. "Dur! Pasaportunu göster" diye bağırmış fare. Fakat kayık hızla geçip gitmiş.
Kayık su borusundan geçmiş ve bir kanala yuvarlanmış. Kanal çok derin olduğu için kayık batmaya başlamış. Batmış, batmış, batmış. Bu sefer de büyük bir balık kurşun askeri yutmuş. "Burası oyuncak kutusundan bile karanlık," demiş kurşun asker. Kurşun askeri yutan balık kanal boyunca yüzmüş. Sonunda denize ulaşabilmiş. Kurşun asker hala balığın midesindeymiş. Çocuklarla dolu büyük odayı, oyuncakları, kağıt şatoyu ve güzel balerini düşünüyormuş. Belki de onları ve güzel balerini bir daha göremeyeceğim diye üzülüyormuş. Nerede olduğunu ve ne olduğunu anlayamamış. O sırada balıkçılar diğer balıklarla birlikte kurşun askeri yutan balığı da yakalamışlar. Balıkçılar daha sonra yakaladıkları balıkları şehre götürmüşler. Oyuncakların sahibi olan çocuğun evindeki hizmetçi de balık almak için şehre inmiş. Bilmeden kurşun askeri yutan balığı almış. Hizmetçi balığı pişirmek için eve gitmiş. Ne güzel bir balık diye düşünüyormuş. Sonra balığı temizlemeye başlamış. Sert bir şey var diye mırıldanmış. Bir bakmış kurşun asker. Hizmetçi kurşun askeri hatırlamış. Ah, bu küçük beyin kaybolan oyuncağı demiş. Küçük çocuk kurşun askerin bulunduğunu duyunca çok sevinmiş. Kurşun askere gelince karanlıktan ışığa çıktığı için biraz başı dönüyormuş. Sonunda nerede olduğunu anlamış. Eskiden olduğu gibi bütün oyuncaklar masada duruyormuş. Gözyaşı olarak kullanabileceği kurşun olsaymış, mutluluktan ağlayacakmış. Kurşun asker balerine bakmış, balerin de ona bakmış. Birden küçük çocuğun kardeşi sinirlenerek kurşun asker almış. "Hıh!" demiş. Bu asker hiçbir işe yaramaz. Sadece tek bacağı var. Hem de balık kokuyor. Çocuk büyük bir kızgınlıkla kurşun askeri ateşe atmış. Kurşun asker parlak alevler çıkararak yanmaya başlamış. Önce renkleri kaybolmuş, sonra da erimiş. Birden kuvvetli bir rüzgar esmiş. Balerin de şatonun merdivenlerinden yuvarlanıp ateşin içine düşmüş. Bir alev olmuş ve sonra sönmüş.
Sabah hizmetçi şömineyi temizlemiş. Küllerin arasında kalp şeklinde erimiş bir kurşun parçası ve yanında yanmış bir kağıt parçası bulmuş. Balerinin madalyonu da kağıtların arasında duruyormuş. Beğendiniz mi?